Ha, videonu izliyormuş.
Nereden izleyeceğim videoyu? Hangisi lan? Uzun olan.
Ya küfür mü ettik, bir şey mi dedik oğlum?
Çekme. Çekme.
Yetmiş yedi.
Günah ama. Ya al işte ya. Fevzi video hala devam ediyor mu? Durdursana bir.
Arabada beş, evde on beş. Hoşuna da giderse agaya beleş. Ya şu bu kavalcı denilen şerefsiz niye çıkmıyor? Joy Game, bak bu videoyu sana yolluyoruz. Bu kavalcı denilen adam yaklaşık yarım saattir odada. Biz biz hala e, videosunu alıyoruz ve bu adamla atmış olduğumuz V S'nin videosunu Dark Claw nickli arkadaşımız size yolladı. Artı odayı işgal ediyorlar. Yaklaşık bir yarım saattir bu odada. Ne oyun oynamamızı engelliyorlar, ne bizimle oynuyorlar, ne de müsaade ediyorlar. Sadece amaçları oda numarası dokuz olan odayı kapabilmek herhalde. Zaten aşağıda yazılan şeyler videoda gözüküyor bariz. Adamım A F K falan filan diye. Artık bu böyle orospu çocuklarının çaresine bakarsınız. Böyle, böyle şerefsizlerin çaresine bakarsınız. He, ben oyun içerisinde küfür etmiyorum ama videoda küfür ediyorum. Siz de Joy Game ailesi olarak artık benim özel hayatıma karışamazsınız. Karışırsanız da artık ben sizi dava ederim. Ha, oyun içerisindeki küfürlerimde kurallar geçerlidir ama bu şekilde bu tarz videolarda istediğim küfür ederim. İstediğimin danasını sikerim. Bu kavalcı denilen orospu çocuğunu da banlayın. Yoksa bir kuruş nakit yatırmam boyuna. Ona göre siz de bir çaresini bulun. Böyle şerefler, şerefsizler yüzüne zevkimiz kalmadı. En kısa zamanda da bana dönün.
Durdurulur mu kanka?
Devam ediyor mu video? Yo. Al biraz da.
Biraz Joy Game'le dertleşelim. Bu hilelerle ilgili, buglarla ilgili.
Fiş abi fiş Joy Game her şeye çözüm buldu. Fişe çözüm bulamadı.
Joy Game, yani yanlış anlama aslanım. Biz size karşı ne böyle e, diğer klanların oyuncuların yapmış olduğu gibi bir savaş açtık. Ne de bir ne derler onun adı, protesto yaptık.
Nakit boykotu.
Ha, boykot yapmadık, bir şey yapmadık. Arkadaşım yani çok mu zor bu fişçileri engellemek? Çok mu zor bu bug yapanları engellemek? Bug yapanlara rütbelerini düşürüyorsunuz. Herifler iki mırıldanıyor. Hemen rütbeler geri gidiyor. Bizim hakkımız ne olacak? Hadi cartla curtla hakkımızı ödeyemediniz. Yediğiniz beddualar, küfürler. Bunların hakkını nasıl vereceksiniz? Ben çok merak ediyorum. Adım yirmi beş, şey yaşım yirmi beş. Adım Samuel benim. Makedon asıllı bir oyuncuyum ben. Ama doğma büyüme Türk'üm. Allah'a şükür gurur da duyuyorum. Askerliğimi de yaptım. Ama çift pasaportlu bir insanım. Makedonya'ya da gidiyorum. Türkiye'ye de geliyorum. Ben böyle bir şey görmedim yani. Türkiye yatarak para kazananların ülkesi olmuş. Artık buna bir çare bulun. Artık analar küfür yemesin. Evlatlar küfür yemesin. Siz de oturduğunuz yerden Turkcell, Vodafone, Avea müşteri hizmetleri gibi para kazanmayın. Yapacağınız çok fazla bir şey değil. Yabancı serverlarda da bizim üyeliklerimiz var. Burada herhangi bir şekilde ne bir hile ne bir fiş var. Neden burada Türkiye'de oluyor? İnşallah buna en kısa zamanda çözüm ve çare bulursunuz. Yani mesela klanımızdaki Dark Hawk dediğimiz arkadaşımız özünde çok iyi bir oyuncudur. Bilekleri çok sağlamdır. Olmasa da hani biz ruhu gönlü hoş olsun diye söylüyoruz. Yani bu tarz şeylere bir çözüm bulun. Bitti mi video?
Kapat kapat. Kapat, kapat benim adım geçti, kapat.
Yeter amına koyayım.